Fiyat performans açısından öne çıkan en iyi dört tane iki yüz elli cc motor. Dördüncü sırada Honda C B R iki yüz elli R R. iki yüz elli cc, çift silindirli, yaklaşık kırk H P ve yirmi üç tork üretiyor, sınıfının en güçlülerinden biri. Sportif oturuş pozisyonu, yüksek devir karakteri ve süper sport hissi sunuyor. Performansı çok iyi ama fiyatı biraz yüksek olduğu için listede dördüncü sırada. Üçüncü sırada Yamaha M T yirmi beş iki yüz kırk dokuz cc çift silindirli, yaklaşık otuz beş beygir güç ve yaklaşık yirmi iki tork üretiyor. Gaz tepkileri çok canlı, sesi ve devirlenmesi keyifli. Naked yapısı sayesinde şehir içinde rahat, uzun yolda da üzmez. Günlük kullanım ve performans dengesi arayanlar için çok mantıklı bir seçenek. İkinci sırada Pulsar N iki yüz elli. iki yüz kırk dokuz cc tek silindirli motor, yaklaşık yirmi beş beygir güç. Bu motorun olayı saf performans değil, uygun fiyat, düşük yakıt tüketimi ve kolay kullanım. Günlük işe gidiş, şehir içi sürüş ve ilk motor olarak fiyat performans kralı. Birinci sırada K T M iki yüz elli Duke. iki yüz kırk dokuz cc, tek silindirli, otuz bir H P güç ve yirmi beş tork üreten bu naked makine yaklaşık yüz elli kilometre hıza ulaşabiliyor. Sert süspansiyon ve keskin yol tutuşuyla hem şehirde hem virajlı yollarda çok canlı. Bu yüzden fiyat performans listesinde zirvede.